İndin, sadece varili gördün.
Başka bir şey görmedim. Görsem
Bakalım.
yemin ederim görmedim. Birini öyle görüp bırakacak halim yok benim.
Ne anlatıyorsun sen? Ben bu numaralardan günde kaç tane dinliyorum? Senin haberin var mı?
Numara yapmıyorum ki.
Ya sen bunları git o kıza anlat. Annesine anlat ağlayan.
Nereden geliyordun o gece? Evine yakın değil, işine yakın değil.
Ben öyle bunalmıştım. Çıktım tek başıma.
Daha dur, yeni başlıyoruz. Bunu almaların hasını göreceksin. Ayak izlerine bak, ayak izlerine. Çoğu silinmiş. Ama ne halt yediğin belli. Hı? Kızın yanına gitmişsin. Geri gelmişsin. Nasıl görmedin? Hala görmedim mi diyorsun?
Sen onu bıraktıktan sonra bir saat can çekişmiş kız yerde. Erken gitseydi hastaneye kurtulacakmış. Haberin var mı?
Neymiş?
Sana çıkma demedim mi?
Oktay neymiş?
Varile çarpmışız.
Sanıkla yalnız bırakın bizi.
Oktay, lütfen bana gerçeği söyle. Gece sen arabadan indikten sonra kızı gördün mü?
Görsem durmaz mıydım Meryem? Sen neler diyorsun böyle?
Polis kıza yaklaşan ayak izleri bulmuş.
Kendimde değildim. Karanlıkta yağmur da vardı. Fark etmedim. Birini çarpmış olabileceğimiz aklıma bile gelmedi. Sadece bizim suçumuz değil. İnan ki değil. Kader.
Kız öldü Oktay. Kader deyip çıkamayız işin içinden.
Hepsi benim suçum. Gidip onlara her şeyi anlatacağım. Seni böyle görmeye dayanamıyorum.
Bunca yıllık emeğimiz var. Savcılığın biter gider.
Bitsin.
Ben üstlenirsem bana ne olur? Ne kadar ceza alırım?
Birkaç ay.
Tutuksuz yargılama isteyecekmişsin. Bitirirler seni.
Hiçbir şey yapamazlar.
Meryem buradan çıkarsa sen o koltukta oturabileceğini mi sanıyorsun?
Ne olacaksa olsun.
Ya ilişkinizin duyulmasından korkmuyor musun? Hadi onu geçtim, o gece senin arabada olduğunda anlaşılırsa. Olabildiğince çabuk kurtar kendini Sargunlardan. Bu kız için kendini yakma.
Onu hapse nasıl gönderirim?
O gece Savaş Sargun'un nişanlısı öldü. Bu işin sonunda mutlaka biri yanacak. Meryem bugün hapse girmezse yarın sen gireceksin. Sevgilim, bak bir şey yapmak istiyorsun biliyorum ama artık çok geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.